<laughs> Ey Müslümanlar, bugün ol yar hal ayrılır. Ağlamayım neyiniyim? Çünkü öteden can ayrılır. Ey sana mizran alından alıp zar eylerim gözlerimden sana sen deryayım mal ayrılır. Ol sebeptendir ki ben bimar rencur olmuşam. Kastı gönlüm merhemi ol derde derman ayrılır. Taqatim, sabrim kendi onsuz ah men neylerem. Aklımı şeyda aklan ol çeşmi fettan ayrılır. Mahşeri yavmül hesap koptu kıyamet başıma. Yani ey Yusuf sıfatlı bir canan ayrılır.